Merhaba. <laughs> Evet. Çok soluk bir başlangıç yaptık. Tamam, giriş yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalını yıllardır sürdürecek olarak bir kanal olarak ve asla kap- kanalını kapatmayacak olarak bir kanal olarak, evet. Kanalımı asla kapatmayacağım. Kaç yaşıma gelsen de kapatmayacağım. Evet. Çok saçma bir başlangıç oldu. Hemen geçelim. Elimde şu anda yirmi tane kart var. Zamanınızı böldüm ama buraları e, on saniye atlayarak geçebilirsiniz. Hemen alıyorum. Arkadaşlar şu anda orada gördüğünüz şeyler var ya, böyle üç tane mum üst üste dizilmiş. Bugün sizlerle beraber bu kartlarla, hatırlar mısınız bilmem ama eskilerden bir videomda kart atımı videosu diye bir şey çekmiştim. Bunun ikinci serisi gibi bir şey. Bugün bir de vuramazsak bir tane de challenge'ımız var arkadaşlar. Challenge'ımız acı biber pul, yani pul biber yemek arkadaşlar. Ben de size bir challenge veriyorum. Bu, bu videoyu izleyen herkes, mesela diyelim bir günde on dört izlenmeye mi ulaştık ve on, o on dört kişi de like atarsa her gün video gelecek. Her gün video gelmesini istiyorsanız like atın. Ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok bekletmeden başlamak istiyorum. Yani şu e, şuradaki yirmi kartla şunu deviremeyeceğimi düşünemiyorum yani, düşürürüm. Yani hadi. Yani ben düşürürüm çünkü bu benim. Bakın tekte. Olmadı. Olmadı. Yine olmadı. Aşağı attık. Vuramıyorum. Hizamız bu bir de arkadaşlar. Aa, atamıyorum. Yani şu anda ısınmadığım için yani o yüzden atamıyorum. <laughs> Telefonu gitti. Aa, neden atamıyorum ben? Bu sayılmaz, hayır, bu sayılmaz. Sayılmaz. Şu hizayı mesela, şu hizayı geçemeyenleri atamıyoruz. Yani öf, konuşamam. Şu hizayı ge ge geçerse sayılıyor. Geçmezse sayılmıyor attığım. Atamadım. Yine atamadım. İki round yapacağız.
Aa, havaya gidiyor. Onu atamadım. Bakın geliyor. Aa, son elimde beş tane kart kaldı. Vuramıyorum, hep telefona gidiyor. İzah'a niye geçiyorum ki yani? At. <gasps> Aa, yanından geçti. Şöyle. Yine telefona gitti. Son kartımız. Bir tane daha round yapacağız. Diğer roundda da atamazsam pul biber gelecek. Vuramadım. Evet. Vuramadım. İkinci roundumuza geçiyoruz. İkinci roundda daha başarılı olacağım ve vuracağım. Yani kesin kesin vuracağım. O yüzden yani videodan çıkmayın. Nasıl vurduğumu izlemek istiyorsanız. Ha bir de e, şu anda kart atımı videom şu anda e, i butonuna tıklayarak bakabilirsiniz. Tamam, aldım hepsini. Geçelim yerimize. Bunu da aldım. Şu kolye çok ağırlık yapıyor ama boş verin. Ağırlık bize şey olmaz. Vurdum. Vurdum. Vur. Ya. Belki şey düşünüyorum, böyle koltuğa vurup devrilebilir. Aa! Ya. Olamaz. Hadi. Hadi. Niye buraya gidiyor? Tamam arkadaşlar, hedef telefon. Aa, nereye gitti lan? Vurdum. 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 Vuracağım. Son elimde tam bayağı var, bayağı var. Ah. Aa. Vuram. Vura. Geri geldi, bakın bu benim kaderimmiş. Neredesin lan? Bakın. Geri geldi, kaderimmiş yani, beni istedi. Aa! Lan!
Kart şurada büküldü ve gitti. Arkadaşlar son elimde üç kart kaldı. Pul biber yemek istemiyorum. Hadi. Hadi. Vuracağım. Son kart. Odaklanmam lazım. Hadi. Geri geldi, geri geldi. Geri geldi. <laughs> Ya hayır. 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 Lan tekli devirebildim. Neyse arkadaşlar. Pul biberimizi yemeye gidiyoruz hadi. Evet. Siz de unuttuğumu sandınız ama unutmadım. Pul biberi yemeye. Bakayım şöyle. Evet, tamam hadi gidelim. Pul biber yiyeceğiz. Yes. Su içmek kesinlikle yasak. Arkadaşlar bakın şöyle. Yani bunun bir toplamı bir tatlı kaşığı ediyor. Hadi yiyelim. Şöyle yerleştirelim. Şöyle. Heh. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı ediyor dedim. Pardon. Bir çay kaşığı ediyor. Alalım şunu şöyle bakın. Şöyle. Ya ben yemek istemiyorum ama. Yemesem mi acaba? Hadi. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Hayır tabii ki de şaka yapıyorum. Yiyorum. üç, iki, hızlı yiyeceğim. bir, iki, üç. <coughs> Yanıyorum lan. Şu anda su içmek istiyorum ama içemem, yasak. Oo. Gerçekten çok az koydum ama acı. Çok acı. Neyse ben şu kartları toplayayım. Kartları toplamamıştım. Çok utanıyorum. Bunun acısını çektireceğim kendime. Evet, videoyu durduramadım. Tamam arkadaşlar kamerayı da kurduk. Aldık. Ne olur ne olmaz almadım çünkü vuracağım için. Şimdi ise böyle bir sistem yaptık arkadaşlar. Bunda şöyle biraz daha şey yapalım, arkaya ittirelim. Heh. Bunda daha kalın ve daha uzun bir şey yaptık. Uzunluk aynı da yok, hayır daha kısa oldu. Neyse boş verin. Vuracağım. Yemek istemiyorum şu anda. Odaklanacağım. Hiçbir şey konuş konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Şimdi bakın benim de şansıma atarım. Şuradan girer. Allah. Hadi.
Vuramadık. Ay ay ay. Atarsam video bitiyor. Hadi. Hayır bakın demiştik. Odaklanıyorum. Vurdum olmadı. Lan nereye gidiyor? Oh. Kimse görmedi hadi. Hayır hayır hile yok. Son elimde altı tane kart kaldı. Ah! Ya. Hayır hayır hayır. Son bir tane daha kart atabilir miyim lütfen? Lütfen ya, denemek istiyorum bakın. Ama atarsam sayılıyor. Bakın şöyle tarzla. Ya üf. Yine. Evet. Şöyle biz de eğilelim. Yine yemek zorunda kaldım arkadaşlar. Yine dökülüyordu. Şunu şöyle düzeltin. Tam toplayalım arkadaşlar. Gözüktü herhalde. Şimdi yani gül dikenine katlanır diye bir şey vardır biliyorsunuz. Ama bu benim gülüm değil ve dikenine de katlanmak zorundayım. O yüzden yemiyoruz hadi. Çam! Ben sustum.
Tamam arkadaşlar. <laughs> Çok pis yandım ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Atacağım. Evet, atacağım dedim öylesine. Neyse hadi. Bugünkü videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şuralarda iki video ve şurada da kanalım var. Şurada tam yüzümde. Oraya da giderek kanala abone olabilirsiniz. Şuralara giderek o videoları izleyebilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Evet, bay bay dedim. Bakın şöyle kapayacağım.